Arabamı almaya.
Simtren'in peki niye orada ışınlandı?
Hı? Polis geliyor, saklanacağım amına koyayım inşallah. Vay.
İki tane araba çalmadım. Hangi arabayı çalayım bilemiyorum. Bu seçim bana mı bağlı? Ha, Mini Cooper bir tane.
Araba zaten amına koyayım.
Bok gibi bir araba.
Alper gel gel den bir şey deneyeceğim. Neredeydi o ya?
Denize uçarız kanka ya.
Yo yo burada değil.
Kanka iki tane araba çalmam lazım. Şu an çaldığım araba bir görsem bu bir, bir daha yapma dersin yani.
Sen bekle burada Alper.
üç yüz polisim kanka. Şu arabada kaçmam gerekecek hocam. Bir tane küçük kırmızı araba. Bir dakika motoru polisten kaçıp arabayı alabilir miyim tekrardan?
Alper gel gel yanıma gel. O siktir. Çabuk gel.
Aşağıda mısın?
Hı. Bak. Şuraya geleceğim. Şu şekil çıkacağım.
Ne?
Bak. Benim olduğum yere çıkacaksın bu şekil. Geri geri değil, ileri ileri çıkabilirsin. Benim tam arkama gel. Kıçını benim kıçıma yapıştır. Kökle gazı.
Oha.
Ha, ananın ama.
Lan daha gittim. Oha. on dakikada gideceğim mesafeye on saniyede gittim lan ben.
Gel.
Gel.
Oğlum nereye uçtun ama?
Fena gittim biliyor musun?
Buraya kadar uçmuşsun yuh. Geldim.
Şey diyeceğim, burada da yapsana. Benim buraya çıkmaz.
Gel benim olduğum yere gel. Şuradan yapayım. Bak. Tam arkamdan. Ya bura olmuyor, bekle. Azıcık eğimli olması lazım ki.
Gel, gel şuraya. Şurada şurada şurada.
Ha bura bura çok iyi.
Ha,
Tam indiğim yer. Ne yapıyorsun Alper?
Azıcık öne git ama.
Gel.
Gel.
Kıçını benim kıçıma yapıştırmadın.
Arabayı sordun mu?
Beko.
Ne?
Var abi.
A- Arabayı sordun mu?
Yo.
E, ona da Ege mıdır?
Kanka o adamlar Lamborghini satıyor diyorum, bana diyorsun ki Ege.